Coğrafya kaderin değil, alışkanlıkların kaderindir. İnsan hayatını düşünüş şekli ve alışkanlıklarıyla yaşar. İnsan hayatını, düşünüş şeklini ve alışkanlıklarını farklılaştırarak değiştirebilir. Derler ya, aynı şeyleri yaparak farklı şeyler ummak ahmaklıktır diye. Aynı şeyleri yaparak mucize beklemek sadece beklemektir. Günümüzde neredeyse yurt dışına taşınmak yegane hedef haline geldi. Yurt dışına taşındığında paranı, enerjini ve zamanını en iyi şekilde kullanmaya başlamıyorsun. Alışkanlıklarını kendinle beraber götürüyorsun. Yurt dışına taşındıklarında hayatlarının değişeceğine inanan iki kişinin hikayesi bu. Birinci kişi Türkiye'de çok mutsuz olduğu için ve her probleminin nedenini bu coğrafya olarak gördüğü için yurt dışına taşınmak istiyordu. Taşındığında sigarayı bırakacak, düzenli spora başlayacak, sağlıklı beslenecek ve o çok istediği köy evini alabilmek için birikim yapacaktı. Çünkü ona göre yurt dışında herkes potansiyelinin zirvesinde yaşıyordu. Londra'ya yerleştiğinde işler istediği gibi gitmedi. Sigaraya tekrar başladı. Hiç spor yapmadı ve birikim yapamıyor. Seneler geçmesine rağmen istediği kişi olamadı. Mutsuz, bıkkın ve yılgın. İkinci kişi Türkiye'den şikayet eden, yurt dışına yerleştiğinde kötü alışkanlıklarından vazgeçerek çok çalışıp çok para kazanacağını planlayan biriydi. Türkiye'de iş çıkışı saatlerce vaktini kıraathanelerde ve kafelerde harcıyordu. Ona göre Kanada'ya taşındığında yabancı dili doğal olarak öğrenecekti. Türkiye'de yabancı dil öğrenilemezdi. Bu kişi Kanada'ya taşındığında birden kütüphaneye gitmeye başlamadı. Kötü alışkanlıklarına devam etti. Evliliği bitti. Zengin olamadı. Vatandaşlık alamadı. Çünkü dil sınavını geçemedi. İş çıkışı Türkiye'de olduğu gibi kafe önlerinde kendi gibi kişilerle bir araya gelip oranın koşullarından şikayet ediyor. Ülkeden çıkarılabilir.
Yurt dışında sihirli bir değnek yok seni değiştirecek. Havaalanından yabancı ülkeye giriş yaptığında birden kitap okuyan, yabancı dil şakıyan, kaslı bir insana dönüşmüyorsun. Esas olan neredeysen orada en iyi halinle olmaktır. Bu da emek ister. Jim Rohn der ki, şu an elinde olan hayat senin eserin. Sen, sen olduğun için bu durumdasın. Yaşamının sorumluluğu sana ait. Başarı, arkasından koşacağın bir diploma, ev ya da araba değildir. Başarı, dizayn ettiğin hayatı elde etme sanatıdır. Fırsatları yönetme biçimidir. Sen fırsatları yakalarsın. Sen hazır olduğunda fırsat seni çeker. Fırsatlara hazır olmak için şimdi kendini geliştirmeye başla. Seni engelleyen sadece sensin. Ne ekonomi, ne havanın durumu, ne arkadaşın. Kendini yeniden programla. Bir nevi reset at. Olmak istediğin kişi olarak her gün yeniden doğ. Günde birkaç dakika dahi olsa hedeflerin ve olmak istediğin kişi çerçevesinde bir şeyler yap. Harcadığın o birkaç dakika on dakikaya, sonra yarım saate dönüşecek. Haftalar, aylar geçtiğinde etkisi katlanacak. Geçmişteki sen ile o günkü sen arasındaki farklar seni ve çevreni şaşırtacak.